Alo.
Ha, merhabalar, iyi günler. Ben Tunç Soyer. Nasılsınız?
E, iyi biraz iyi biraz kötü. Şimdi dokuz Eylül'den geldim.
Ha, dışarı çıktın o zaman.
Ama tedavi görmek zorundayım.
Ne geçmiş olsun, neyin var?
Karaciğer onkoloji.
Ay Allah, geçmiş olsun. Yalnız mısın?
Yok, eşim var.
Ha, iyi, hadi o zaman. Benden istediğin bir şey var mı?
Yok ama bizi otobüslere almıyorlar ya. Ben hep torunlara yalvarıyorum.
Yok, merak etme, onu düzelttirdik. Siz gene raporunuzu göstererek hepsinden faydalanabileceksiniz.
Tamam, teşekkürler.
Tamam. İyi, hadi başka bir ihtiyaç olursa da ararsın beni.
Ararız. Sağ ol.
Tamam.
Allah razı olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin.
Hadi geçmiş olsun. Hadi sağ ol, geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol.
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Efendim,
Ha, merhabalar yenge, ben Tunç Soyer, belediye başkanıyım.
memnun oldum.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür eve kapalıyız.
Ya biliyorum, tahmin ediyorum. Allah sabır versin, güç kuvvet versin. Sağlığınız nasıl, iyi misiniz?
Sağlığım, tansiyon var, şeker var, var da var.
Ay Allah. <laughs> Ama iyi maşallah, sesiniz iyi geliyor.
<laughs> Sizler iyisiniz, bizi güldürdünüz.
Ay sağ ol. Hep gülün inşallah. Var mı sizin için yapabileceğim bir şey?
Pazar ihtiyaçlarımız kaldı. Marketi de ben sevmem. Neyse o da geçer, bu da geçer. Hayırlısı olsun.
Pazarda, markette ihtiyaç varsa onları ben de gönderebilirim size.
Ay nasıl söylerim, nasıl kıyamam.
Söyle, çünkü siz evden çıkamıyorsunuz şimdi. O ihtiyaçları ben halleder göndertirim size.
Ay kıyamam, ayıp olur, ayıp olur.
Ayıp olmaz, ayıp olmaz. Ben bunun için arıyorum. İhtiyacınız neyse yardımcı olayım diye arıyorum.
Ay kıyamam, sana söylerim.
E sonra aratacağım o zaman. Bak bir saat sonra aratacağım. Neyse ihtiyaç ona söyle, tamam mı?
Sağ olun, teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Hadi siz de sağ olun. Eşinize de çok selam saygılar. Ellerinizden öpüyoruz.
Evet, hayırlısı olsun Allah'a emanet olun.
Hadi siz de öyle. Sağ olun.
Var olun, ben sizi alnınızdan öpüyorum.
Sağ ol yenge. Ben de ellerinizden öpüyorum. Haydi görüşmek üzere. Sağ ol.